Evet, elimizde kocaman bir lahanamız var. Hala lahana dolması yaparken eski usul şöyle parçalayanınız, açanınız varsa bir de diğer türlü kesim şeklini deneyin. Hala bu şekilde denemeyeniniz varsa sizler için bir de ben videosunu çekeyim. Mutlaka deneyin, hiç ziyan olmayacaktır. Yapraklarınız olduğu gibi lahananızı bütün bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, bunun için şöyle bir kesik bu başa yapıyoruz. Şimdi bunu bazen karıştıranlarımız da oluyor. Bir kesik diğer tarafa yapın. Evet. İki tarafa birer kesik attıktan sonra orta kısmı 3'e bölüyoruz. 1, 2 ve 3. parça oluştu. Şimdi kenar kısımları, buraları da sadece ortadan birer kere bölüyoruz. Evet, diğer tarafı da çeviriyoruz. Tam ortasından bu şekilde lahanamızın hiçbir yaprağı boşa gitmeyecektir. Dolmalarınızı böyle gördüğünüz gibi bu şekilde yapraklarınızı ayırın. Böyle parça parça şimdi haşlayacağız bunları. Bir de şu göbeği tam çıkarırsanız kestiğiniz zaman o zaman daha güzel parça parça alabileceksiniz yaprakları elinize. Evet, bu çiziklerini attım. Şimdi bunu baştan yapsaydım üst kısımda diğer tarafı o bölmeleri yaparken direkt parçalanacaktı. O yüzden önce diğer tarafı parçaladım bütünlüğü bozulmadan. Şimdi bu göbeği de kestik. Evet, şimdi diğer tarafını çevirdik. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde demet demet alacağız ve haşlayacağız bunları. Buralarda yine böyle kat kat ayrılıyor gördüğünüz gibi. Evet. Yine buralarda aynı şekilde. Hiç ziyan olmayacak. Eğer ortada şu çok zor katlananlar, sarılanlar ziyan olacak diye düşünürseniz onları da hiç öyle düşünmeyin. Bu en orta kısımlarında doğrayın. Daha sonra yemek olarak kullanabilirsiniz. Lahana dolmasını yaparken lahanayı bu şekilde hala kesmeyeniz varsa mutlaka deneyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.